Herkese merhaba, ben Tuğba Arıkboğa ve bugün sizlerle birlikte Kiptaş Pendik Arkatlı Evler projesini keşfedeceğiz. Yanımda satış yöneticisi Berna Hanım var. Merhaba Berna Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle sizden proje hakkında genel hatlarıyla biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
Pendik Çamçeşme bölgesinde yer alıyoruz. Projemiz direkt E beş hattı üzerinde yer alıyor. Marmaray İstasyonu'na yürüyerek on dakika mesafedeyiz. Metroya araçla on dakika uzaklıktayız ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na on beş dakika uzaklıktayız araçla. Projemiz kırk iki bin metrekare alan üzerine kurulu, toplamda on bir bloktan oluşuyor. Ee, öndeki gördüğümüz üç blok ticari bloğumuz, arkadaki sekiz blok konut bloğu olarak değerlendiriliyor. bir artı birden dört artı bire kadar daire seçeneklerimiz bulunuyor. Projemizin yüzde yetmiş altısı peyzajdan oluşuyor. Peyzajın içerisinde açık kapalı havuzumuz, spor tesisimiz, saunamız, İ B B'ye ait Yuvamız İstanbul kreşi bulunuyor. Sadece daire sakinleri kullanabiliyor. Bunların dışında çocuk oyun alanları, basketbol sahası. Pandemiden sonra biliyorsunuz artık böyle hani evde çalışmalar çoğaldı. Ee, bunun için de kapalı çalışma alanları, Wi-Fi bağlantılı kapalı çalışma alanlarımız yapıldı.
Sosyal imkanlarınız oldukça zengin.
Aynen öyle, fazlasıyla.
E, peki bu projenin teslim tarihi ne zaman?
<laughs> iki bin yirmi üç Aralık'ta teslim ediyoruz projemizi.
Fiyatlar hakkında bize genel bilgi verebilir misiniz?
Şöyle söyleyebilirim, fiyatlarımız hani üç artı bir fiyatlarımız sekiz milyon bandında gibi düşünebilirsiniz.
E, müşteri profiliniz daha çok kimler oldu bu projede?
Şöyle aslında şu, şu ana kadar çoğunlukla Türk müşterilerimize satış yaptık. Yavaş yavaş yabancı müşterilerimizi ağırlıyoruz. E, şu anda da portföyümüz genelde İran müşterilerimiz ve e, Rusya'dan gelen müşterilerimiz.
E, peki bu projeyi diğer konut projelerinden ayırt eden bir özelliğiniz var mı?
Şöyle, projemiz dediğim gibi Kiptaş projesi olduğu için devlet garantili bir proje oluyor. Vatandaşlığa uygun oluyor. E, yatırım olarak aslında baktığımızda gerçekten çok uygun bir proje. Çünkü evet, İstanbul'un bir tık daha uzağında ama şu anda baktığımızda da merkezi yerlerdeki e, projelerin evet fiyatları çok yüksek olduğu içeris-, içinde bu kadar büyük bir projeyi daha uygun fiyatla aslında biz sunuyoruz müşterilerimize. E, gelişmekte olan bir bölgede olduğumuz için içinde bu bize, tabii bize çok büyük bir artı sağlıyor.
E, benim sorularım bu kadardı Berna Hanım. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Ee, biz haftanın yedi günü sabah onla akşam altı arasında açığız. Her zaman misafirlerimizi bekleriz.
Tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi biz sizlerle birlikte üç artı bir örnek daireyi keşfetmeye geçiyoruz. Hadi geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi evin salonundayım. Bu ev brüt yüz kırk altı metrekare ve net yüz dört metrekare büyüklüğünde. Günümüzdeki değeri ise sekiz milyon Türk lirası. Salonda köşe takım tercih edilmiş ve bir adet de klima veriyorlar size eve aldığınızda. Salonun büyüklüğü otuz iki metrekare ve yerlerde de laminat parke tercih edilmiş. Hemen salondan antreye geçiyorum. Yerlerde seramik kaplama kullanılmış ve antrede bir adet vestiyer, aynalı vestiyer bizi karşılıyor.
Hemen mutfağa giriş yaptığımda ise tezgahta kuvars, dolaplarda ise lake tercih edilmiş ve mutfakta ise size davlumbaz ve bulaşık makinesi veriyorlar. Aynı zamanda her evin balkonu bulunuyor. Mutfak ve salondan balkona geçişler mevcut. Gördüğünüz gibi şu anda çocuk odasındayım. Çalışma masası, yatağı ve gardırobuyla birlikte bu evde iki odada çocuk odası olarak konumlandırılmış. Hemen koridora çıktığımda sağımda bir adet çamaşır odası var. Dediğim gibi her evin hem çamaşır odası hem de balkonu mevcut. Diğer çocuk odasına hızlıca bir göz atalım. Siz dilerseniz bir tanesini misafir odası olarak konumlandırabilirsiniz ya da çalışma odası da yapabilirsiniz. Koridorda hemen sağımda evin ortak banyosu yer alıyor ve sonrasında ise yatak odasına giriş yapıyoruz. Yatak odasının kendine ait ebeveyn banyosu bulunuyor. Aynı zamanda üç artı bir ya da dört artı bir evde oturuyorsanız size otoparkta iki araçlık bir kullanım alanı veriyorlar. bir artı bir ve iki artı bir evler içinse bir araçlık otopark hakkınız bulunuyor. Aynı zamanda evde yerden ısıtma sistemi ve akıllı ev sistemi de mevcut. Benim videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve My Love Türkiye'yi YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bye.